Hazreti Mehdi ile Hazreti İsa ile ne zaman buluşacaklar? Bir tarih var mı? Veriliyor mu?
Zaten sonuna geldik artık yani. Bence soru sorulacak vakit bile kalmadı.
İnşallah.
on, iki bin on yedi.
Evet.
Bak dediler ki ya dediler Mehdiyet hurafe falan. Nereden çıkarttınız bunu? Türkiye'ye Mehdiyet nasıl hakim? Ya kardeşim sahtesinin Türkiye hakim olması an meselesiydi. Saat hesabıyla Türkiye kurtuldu. Saat.
Evet.
Bak Türkiye'ye hakim olması sahte Mehdiyet'in an meselesi. E, sahtesi hakim oluyorsa gerçeğin hakim olması tehlikesini zor atlattıysak gerçeğinin nasıl kolayca sevgiyle, merhametle hakim olacağını düşünebilirsiniz. En cesurlar bile güçlerinin ötesinde savaşamazken diyor Peygamberimiz, Allah Mehdi'ye özel bir güç verecek. Mehdi'yi yok etmeye kimsenin güç, güç yetiremeyecek diyor. Yani ona tuzak kurulacak. Yani mesela hapishanelerde orada burada öldürülmesi için ortam hazırlanacak ama beceremeyecekler. Mehdi'nin sevgisi dünyadaki en keskin kılınç olacak diyor Peygamberimiz. Mehdi'nin şefkatiyle en karanlık ruhlar bile güneş ışığı gibi parlayacak. Mehdi kömür gibi olan kalpleri elmaslaştıracak. Mehdi hep tehlikeli bir mücadele verecek diyor. Mehdi deccaliyetin yaktığı ateş çemberinden sağ salim çıkacak. Yani tabi bunlar çeşitli rivayetlerden şerh edilen açıklamalar. Evet. Bak Allah diyor ki Hud suresi elli yedide siz ona hiçbir şeyle zarar veremezsiniz. Kur'an ayeti.
Yapılan her şeyde hayrına olacak İnşallah.
Tabi doğrusu benim Rabbim her şeyi gözetleyip koruyandır. Olmuyor yani, bir şey yapamıyorlar.